Engellenmesi çok önemli.
Migrene çare bilindik bir ilaçtan çıktı. Dişçilerin uyuşturmak için kullandığı ilacın migren ağrısını yarı yarıya azalttığı tespit edildi.
Dişçilerin hastalıklı bölgeye uyuşturmak için kullandığı ilacın migrene iyi geldiği ortaya çıktı. Araştırmanın sonuçları Antalya'daki Nöroloji Kongresi'nde açıklandı. Kronik baş ağrısı çeken yetmiş sekiz hastanın kulak arkasına bir ay boyunca belirli aralıklarda lokal anestezik ilaç enjekte edildi. Hastaların bir aydaki ağrılı gün sayısında yarı yarıya azalma olduğu görüldü.
Siniri blokladığımız zaman, yani fonksiyonu azalttığımız zaman haftada bir, dört kez sonra ayda bir, ağrılı gün sayısında, şiddetinde ve süresinde bir anlamlı bir farklılık sundu.
Uzmanlar ilacın terapiyle birlikte daha etkili olduğu görüşünde.
Bilişsel davranışçı terapiyle bunu kombine ederseniz, birlikte yaparsanız, bunu yaptığımız hastalarda var. Başarı şansı yüzde ellilerden yüzde seksenlere çıkabiliyor.
Yurt dışında da kullanılmaya başlanan bu yöntemin yaygınlaşması hedefleniyor.
Lübnan, Lübnan'ın